Şimdi başlayalım. Merhaba Ege. Şimdi normal bir karşılık yapalım. Ben normalde de arkadaşlarımı böyle yazıyorum. Merhaba kelimesini çok kullanmıyorum. Merhaba. Bu böyle yazmaz ne oldu buna? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi. Hı. İyi sen. Ben de. <laughs> Bu arada er, e, kendisi apartmanın, aynı apartmandayız. Bu şakayı ona ani yapacağım. İyi sen, iyiyim yazdık. Ben... Bahçeye ne zaman çıkarız? Bahçeye yarın ne zaman çıkarız? Alakasız sorular soracağım. Bir de ehem, ehem. Çok belli ettik sanki değil mi? <laughs> Belli etmedik inşallah. Yaz artık. Ee, bir şey diyeceğim. Şöyle yazacağım. Rus, ay arkadaşlar. Türkçe'ye bulalım. Evet, Tanrım. Çok komik. Evet. Evet. Eh. Ee, inanmam. Neden? Ben böyle yazıyorum biraz. Ee, şaka falan mı yapıyorsun? Hayır. Ya. <laughs> Ya, ya he he ben de inan. Yani inanmalısın. Troll çekiyoruz burada. Sen, sen bilmiyorsun ama inanmalısın. Gerçekten. Durun. Gerçekten. Şu değişik yazalım da. <laughs> Ay. Asla inanmam. İnan artık be. Elim ağrıdı. Ona geç geliyor herhalde. Efendim. Evet, gel. Bizden olmaz. Ay, zaten olmaz. Şaka mı? Neden? <laughs> Bizden olmaz dedi. Zaten olmaz. Hayır diyor. Peki, bir şey diyeceğim. Hmm, ne desek? Ona sorular soralım. En sevdiğim futbolcu. Zevklerimiz aynı olduğunu ona belirtmeye çalışacağım şimdi. Ne alaka? Alaka. Şey emojisi koyanlar o. Alaka. Bad girls. Hadi. Ronaldo. Aa, benim de. Ne tesadüf. <laughs> Değil mi? Hı hı. Jeton biraz renkli galiba. Başka ne sorsak? En sevdiğim renk ne? Aman tanrım. En sevdiğim renk ne?
Evet. En sevdiğin renk ne? Bence güzel bir soru aslında. En sevdiğin renk ne? Siyah. Bu çocuk niye bu kadar içine kapanıyor be? Of ya. Benim mor ve sarı. Gerçekten bu. Ee, ne desek? O zaman benim de siyah. <laughs> Bu tamam şaka mı bu arada? Ee, yaz artık. Peki. Tabii. Hmm, en sevdiğin oyun ne? Oyun ne? Şu niye böyle oldu? En sevdiğin oyun ne? Bakalım ne diyecek. Umarım güzel bir cevap verir açıkçası. Evet, yaz artık. Bekliyoruz. Yok. Ne? Sen her dakika blur. Sen Brawl Stars oynuyorsun. Diyorsun ya. Minecraft. Minecraft dediğime bakmayın. Aslında Minecraft'da ben öyle okuyorum arada. Ay parmağım sıkıldı. Hı hı. Yani diyor. Sakın ya, dolandırıcı çıktı. En sevdiğin oyuncak. Sevdiğin oyuncak ne? No. Lego arkadaşlar, onun Lego hastası. Kutu kutu Legoları var. Ona gittiğimiz her dakika oynuyoruz. Lego evet. O zaman niye yok dedin? Çok saçma. Testim. Test başarılı. Yani kalır. Yolu yaz. Olur. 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 Arkadaşlar klavyede harfleri görmediğinize bakmayın. Ben gerçekten değişik bir şekilde böyle yazıyorum.
<sighs> Hadi ya. Evet. Şaka yapıyorsun. Hayır. Evet. Hayır. Şaka yapmıyorum gibi diyeceğim aslında. Dur. Bekle. Bir şey diyeceğim. Çok önemli. Şaka. Herhalde. Aa, aman tanrım. Aman tanrım. Aa, aa. Aman tanrım, ne oluyor? Arkadaşlar, ben bu videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere.